Bir sınıfa katılmak için öncelikle sınıfınızın kodunun ya da bağlantısının olması gerekiyor. Şu an ben önce kodla giriş yapmayı göstereyim. Önce kodu kopyaladım. Bir tarayıcıya geldim ve buraya tinkercad.com yazdım. Buraya geldiğimde hemen katılın kısmı var. Burada öğrenciler bir sınıfa katılın. Buraya gelip ben kodumu yapıştırıyorum ve sınıfıma git diyorum. Sınıfıma gittiğimde bu 10A sınıfının kodu olduğu için 10A sınıfı geldi ve takma adla katılın dedim. Takma adım benim Yusuf 0971 olsun ve bu benim dediğimde Yusuf'un sayfasına bu şekilde gidecek. Ve şurada 3D tasarımları oluşturabiliriz. Şuradan da devre tasarımları oluşturabiliriz. Daha önceden yapılan bir devre tasarımı, yeni bir devre için yeni devre oluştura tıklayıp yeni bir devreyi buradan oluşturabiliriz. Bu sınıf koduyla katılmaydı. Şimdi bir de sınıfın bağlantı linkiyle katılmayı gösterelim. Öncelikle burada sayfadan çıkmamız gerekiyor. Çıkış yapmamız gerekiyor. Şu şekilde gelip çıkış yaptım. Tinkercad.com. Şimdi sayfanın, sınıfın sınıf kodunu, bağlantısını kopyalayacağım. Kopyaladım ve şuraya gelip adres çubuğuna yapıştır dedim. Enter'a bastım. Burada bakın direkt ona karşıma geldi. Takma adla katıl. Burada Yusuf 0971 diye tıklayıp bu benim diyorum. Yine aynı şekilde sayfama geldim. 3D tasarım, yeni bir tasarım oluşturacaksam buraya, devre tasarımı oluşturacaksam buraya gelip yeni bir devre oluştura tıklıyorum. Sınıfa katılmak bu şekilde.